Arkadaşlar merhaba. Evde oturarak gündelik 50 dolar yani 1500-2000 TL arasında para kazanmak gerçekten çok kolay bu site sayesinde. The Triton sistemi evde oturarak yatırımlı ve yatırımsız bir şekilde para kazanmanın gerçekten güzel bir yolu. Şimdi para kazanmak için söyleyeceğim şeyleri tabi video içinde anlatacağım ama videoya başlamadan önce bu videoyu yorum yapanlardan bir kişiye 100 TL veriyorum. Önceki videoda da verdiğim gibi ve ondan önceki videoda da verdiğim gibi aynı zamanda. Ve arkadaşlar aynı zamanda bu sitenin WhatsApp grubu var. Görevler WhatsApp grubundan yapılıyor. Sitenin aynı zamanda kayıt linkini, WhatsApp grubunu, kendi Telegram grubumu da açıklama ve yorumlar kısmına bırakırım. Oradan siteye kayıt olup WhatsApp grubuna ve benim Telegram grubuma gelmeyi unutmayın. Şimdi geçelim sisteme. Sistemde para kazanmak şu şekilde oluyor arkadaşlar. Öncelikle birinci para kazanma yöntemi arkadaşlarınızı davet ederek birlikte ödüller kazanın bölümünde. Şuraya bastığınız zaman aşağı iniyorsunuz. Bir kişiyi davet edince 10 dolar, iki kişiyi davet edince 20 dolar, 3 kişiyi davet edince de 30 dolar kazanıyorsunuz. Ve aynı zamanda benim linkimle kayıt olduğunuz zaman 100 dolar bir bonus para kazanıyorsunuz. 100 dolarlık bonus parayı direkten çekemezsiniz. Herhangi bir yatırım aleti aldıktan sonra direkten para çekiminiz açılıyor. Onu da söyleyeyim. Aşağıda kiralama bölümü var. <clears throat> Arkadaşlar kiralama bölümünden de bu şekilde gördüğünüz gibi para kazanabiliyoruz. Deneyim ürünü olan 500 dolarlık deneyim ürününü size zaten 3 günlük hediye veriyor. Yani buradan da bir 15 dolar kazanıyorsunuz. Zaten 100 dolar bonus bakiye, 30 dolar arkadaş daveti, 15 dolar da buradan direkt sisteme 145 dolarla başlıyorsunuz. Sistemde para çekebilmek için herhangi bir konteyner kiralamak gerekiyor. Mesela diyelim ki 200 dolarlık konteynere isterseniz görevlerle erişebilirsiniz, isterseniz paranızı 200 dolara tamamlayarak da erişebilirsiniz. Bu paketin getirdiği ise günlük 1.13 dolar, yıllık karda 412.45 dolar. Bu şekilde 10 FT'lik mesela 500 dolarlık paket günlük size karı 4.76 dolar, bir yılda total size verdiği para 1737 dolar. Aşağıda bir sürü paket var. Bu şekilde zaten sisteme gelerek inceleyebilirsiniz. Siparişler bölümünde kendi siparişlerinizi görebiliyorsunuz. Ben zaten 200 dolarlık paketi aldım. Oradan da şu ana kadar 34 dolar bir para kazanmışım. Hesabım bölümüne bastığımızda da hesabınızdaki para vesaire vesaire, yükleme, para çekme, bu gibi bilgileri görüyorsunuz. Ben size para çekme kayıtlarımı göstereyim ve aynı zamanda daha bugün param geldi, onu da göstereceğim. Bugün daha 47 dolarlık bir para çekimi yapmışım. Bu arada para çekerken 1 dolar kesim ücreti var. Onu da söylemekte fayda var. 47 dolar bir çekim yapmışım. Dün 39 dolar bir çekim yapmışım. Ondan önceki 2 gün önce de 33 dolarlık bir para çekimi yapmışım. Ondan önce de 19 dolarlık bir para çekimi yapmışım. Onu da şöyle gösterebilirim zaten. Direkt şuradan.
Para büyüye bastığımda 46 dolarlık bir bakiye zaten benim hesabıma gelmiş durumda. Onu da söyleyeyim. Ardından ben tekrardan bir sisteme döneyim. Sistemde başka nasıl para kazanıyoruz diye soracak olursanız sistemin öncelikle bir WhatsApp grubuna gelmeniz gerekiyor. WhatsApp grubuna geldikten sonra buraya çevrenin herhangi bir resmini paylaşmanız gerekiyor. Hani yol olur, ağaç olur, hiç fark etmez. Herhangi bir resim şuradan ben hemen fotoğraflardan daha önce ayarlamıştım. Bir tane şöyle bir resim attım. Ardından attığınız resmi grupta gözükecek şekilde, yani bu sayfayı bir SS alıyorsunuz. Sonrasında sisteme dönüyorsunuz. Yeşil alana basıyorsunuz. Buradan fotoğraf arşivi diyerekten aldığımız SS'i buraya bitti diyerek yükleyebiliyorsunuz. Bu yükleniyor bu şekilde. Ardından aşağı inip bir tane daha para kazanma yöntemi var. Onu da göstereyim. 7 gün boyunca çevre katılımı, yani fotoğraf atarsanız 160 TL. 30 gün boyunca fotoğraf atarsanız her gün bir tane atılıyor bu arada, 350 TL. 90 gün boyunca fotoğraf atarsanız da 550 TL. 180 günde 850, 360 günde de 1050 TL kazanıyorsunuz. Gerçekten güzel. Gönder butonumuz açıldı, yüklendi. Göndere basıyoruz, başarı yazıyor. Fotoğraf atarak da her gün 0.20 dolar kazanıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Hani bu şekilde güzel paralar kazanabilirsiniz. Paranızı 200 dolara o en ucuz olan konteynere tamamlayıp o konteynere alarak para kazanmanızı açabilirsiniz. Görev yaparak 200 dolarlık pakete erişebilirsiniz. Hani direkt sisteme geldiğiniz gibi nasıl çekim yapabilirim diyemezsiniz. Herhangi bir konteyner açıp ondan sonrasında para çekimi yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Başka da sistemle anlatacak pek bir şeyim yok aslında. Şöyle, sistemin bir Telegram grubu var. Sistemin Telegram grubunda buradan size gösterebilirim. 10.766 üyesi var ve burada sistem yaptığı etkinlikleri falan gösteriyor. Başka da sanıyorum ki söyleyecek bir şeyim yok bu sistemle ilgili. Herkese bol kazançlar dilerim. Umarım hepimiz çok kazanırız. Sistemle ilgili detaylı sorularınız, detaylı konuşmak istediğiniz bir şey olursa WhatsApp grubuna gelerek danışabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim. Allah'a emanet olun.